Yoksa zaten bozuk olan bu sistemi daha da mı hızlandıracak? Ne dersin?
İşte orası biraz karışık.
Bir yandan da The Guardian'da okumuştum. Adam Doerr gibi fütüristler var. Onlar da diyor ki yirmi yıl içinde neredeyse tüm işleri robotlar ve yapay zeka yapacak. Bu biraz ürkütücü değil mi?
Ürkütücü bir yanı var tabii ama aynı zamanda bence bir fırsat penceresi de açıyor. Yani Boston Consulting Group'un raporlarına bakarsak şirketlerin yapay zekayı benimsemesi artık bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk.
Anladım. Ayakta kalmak için şart yani.
Kesinlikle. Ama işin sırrı sadece teknolojide değil. Asıl olay insanlarda ve süreçlerde bitiyor. Boston Consulting Group'un özellikle C E O'ların rolüne vurgu yaptığı raporlar var. Diyorlar ki C E O'ların bu dönüşüme liderlik etmesi, çalışanları sürece dahil etmesi kritik. İşte tam burada Dünya Ekonomik Forumu'ndan Kian Katanforoosh'un bahsettiği dayanıklı ve geçici beceriler kavramı çok önemli hale geliyor.
Dayanıklı ve geçici beceriler. Biraz açar mısın onu? Nasıl yani?
Şöyle düşünelim mesela, belirli bir yapay zeka aracını, bir programı kullanmayı öğrenmek geçici bir beceri. Çünkü o araç yarın eskiyebilir, yenisi çıkar.
Doğru.
Ama yapay zekanın temel mantığını anlamak, yani yapay zeka, okuryazarlığı, eleştirel düşünebilme, problem çözme gibi beceriler dayanıklı. Bunlar teknoloji ne kadar değişirse değişsin, değerini koruyacak.
Anladım. Daha temel yetkinlikler yani.
Aynen. Ee, Zaten Fortune'da çıkan örnekler de bunu gösteriyor. Mesela Hewlett Packard Enterprise C F O'su Murray Myers, e, yapay zeka ajanlarını, yani kendi kendine iş yapabilen yazılımları sadece işinde değil, kişisel hayatında bile kullanıyormuş.
Hadi ya, ilginçmiş.
Ya da Salesforce örneği var. Onların yapay zeka ajanları bir milyondan fazla müşteri görüşmesini analiz etmiş ve yüzde seksen beşini kendi başına çözmüş. Bu ne demek? İnsan çalışanlara daha karmaşık, o yaratıcılık ve empati gerektiren işler için daha fazla zaman kalıyor demek.
Evet, bu önemli bir nokta. Belki de o Microsoft'un bahsettiği bitmeyen iş günü sorununa bir çözüm olabilir mi burada?